Para kazanmayı hak etmek ne demek?
Şimdi para sahip olunan bir değer birimidir ve para sahipleri için farklı bir değer yaratabilen herkese aktarılır. Yaşadığın bölgeyi bile incelesen, emeğiyle para kazanan insanlar ve bu parayı onlardan alabilmek için farklı aksiyonlar alan çeşitli girişimciler fark edersin. Sundukları ürün veya hizmet para sahibi tarafından değerli algılanır ve çalışarak kazandıkları parayı kendileri de razı olarak onlara aktarırlar. Burada en önemli şey ise iki tarafın da kendini karlı görebilmesidir. Ürünü sunan maliyetinin üzerinde kar koyarak satabildiği için mutludur. Satın alan ise farklı tekniklerle kendisine çok değerli olarak algılatılan sorununu onun için daha az değerli bir birim olan parasıyla alabildiği için mutludur. Çünkü sonunda sorununu çözebilecektir. Bu arada sorun derken bu aç birinin sunulan ürünle karnını doyurması da olabilir. Susayan birinin susuzluğunu gidermesi de olabilir. İşte kilo sorunu yaşayan birinin zayıflaması da, özgüven problemi yaşayan birinin sunulan markayı giyerek kendini daha iyi hissetmesi de olabilir. E şunu hatırlayalım. Yola aynı yerden çıksalar da ağaçlar çimenlerle takılmazlar.